Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yes.
Bugün eşimle soru cevap yapacağız sizinle. Evet, başlayalım mı?
Başlayalım. Başlayalım. Başlamamızdan yana bir sakınca yok herhalde.
En sevdiğimiz yemek.
En sevdiğimiz yemekleri mi yazıyoruz? Tamam.
İlk önce aç bakayım.
Hı?
Aç sen.
Ben mi açayım? Şöyle kokoreç.
Gözükmüyor ki. Evet, ben kokoreçi çok, çok severim ama pandemiden dolayı bir yerimiz var. Orası çok güzel yapıyor. Gidemiyoruz. Hasret kaldık.
Nasıl iyi?
Ama eşiminki her dakika bulunuyor. Tavuk dürüm aşığı.
Gerçekten <laughs> tavuk dürümü çok severim.
Tavuk dürümcülerin lakabı var artık.
Her fırsat yerim. Evet, yağlı yediğim için yağlı diyorlar.
En nefret ettiği şey. Açabilirsin.
Eşimin çok soğukkanlı olması.
Ne yapayım yani?
Ne yapayım, fazla soğukkanlısın.
Yani bunun önüne geçemiyorum.
Bir şey demedim.
Bazen kendim kafama buyruk davranıyorum. Dinlemiyorum. Çok kızıyor.
<laughs> Aynen gerçekten. Yani zaman zaman olur öyle şeyler.
En sevdiği eşya.
Eşimin en sevdiği eşya telefonu.
<laughs> Seni de telefon.
Hı hı, doğru.
Telefon artık hayatımızda bir şey ve YouTube olmaya çalışıyoruz. O yüzden hani telefon elinden düşmeyince tabii eşim kızıyor bazen. Yapacak bir şey yok. Hayat, bu hayatta iyi kilerin.
İyikilerim.
Hı hı.
Sen ve Sare.
Tabii ki cevaplar aynı.
Vallahi hiç. <laughs> Bunlar komple spontane gelişen tesadüfen cevaplar.
Allah. Aynen. En çok gitmek istediği yer.
Eşimin en çok gitmek istediği yer Karadeniz turu ki yani yine söylüyorum bunları tesadüfen yani sürekli şey tesadüfen değil de spontane gelişiyor. Çünkü sürekli başımın etini yediği için bilmem <laughs> şansın yok. Eşinin nereye gitmek istediği.
Çünkü Giresunluyum. O yüzden görümcem de Samsun'da, hiç gitmedim.
Güzel bir Karadeniz turu istiyor.
O yüzden gitmeyi istiyorum yani, merak ediyorum.
Evet.
Ve
İlk fırsatta gideceğiz Allah nasip ederse.
ben de Antalya. Çünkü eşim Antalyalı.
Evet, kendi topraklarıma biraz düşkünüm. Seviyorum Antalya'yı. Yani ben bu 3 sene içerisinde evlendiğimiz 3 kere mi gittik, 2 kere mi gittik?
2 kere.
Yani her sene giderim. Hiç
Ama arkadaşlar sakın sakın Haziran, Temmuz, Ağustos'ta gitmeyin.
bu sene gidemedim.
Çok sıcak oluyor. Ben bildiği böyle yüzüm şişti yani.
Ya ben Temmuz'da güneşin altında bile oturmayı özledim Antalya'da. Belirli bir süre. Tamam biraz çarpar ama ne de iyidir.
Evet. Alerjik reaksiyonlarımız var mı?
Eşimin bulaşık sabunu var.
Söyledin zaten. <laughs> Yazmana gerek kalmadı.
Olsun. Sen dedin yazacaksın. Bulaşık sabununa ellerini alerjik diyorsun.
Öyle iş yerimiz var. Tabii elim sürekli suda. En iyi kalitede de kullansak ellerim hep şey oluyor yani, kabarıyor. Senin yok.
Benim bu arada süt alerjim var ama sürekli çıkmaz yani böyle yılda bir kere bilmem ne vesaire.
O yüzden çok bilmiyorum.
Evet.
En sevdiği renk.
Eşimin en sevdiği renk gri. Net. Temiz.
Yani genelde gri tonları giyiyorum.
Yok giymiyorsun aslında gri tonu ama gri sevdiğini biliyorum.
Tabii ki.
Hatta bir ara evi bile griye boyayalım diye tutturmuştum.
Evet ama güzeldi.
Yani ben de <laughs> bu kadar değil ama iyiydi.
Güzel bir evimiz olursa oraya boyarız açık.
Allah nasip ederse neden olmasın.
Tabii ki erkeklerin klasiği mavi.
Aslında mavinin yanında biraz fosforlu yeşil de severim ama tabii mavi favorim.
Koyu lacivert. Lacivert olabilir.
Bir fosforlu yeşil.
En sevdiği çiçek.
Eşimin en sevdiği çiçek orkide. Yani orkide aşığı desem yeridir.
Özellikle söz de istemiştim, istemedi.
Yani hiçbir şey olmasa annesini arar, orkideler ne yapıyor diye sorar o derece.
Annemde orkidem var, çiçekleri açmış. Ne yapayım merak ediyorum ya.
Evet. Canlı yayın yapıyor orkidesiyle. Yani orkidesini telefona çağırıyor.
Bence erkeklerin en sevdiği çiçek kaktüs. Sulaması basit. <laughs> Kendi kendine.
Evet, kendi kendine büyüyen bir çiçek kaktüs.
En sevdiği tatlı.
Ben eşimin en sevdiği tatlının sütlaç olduğunu düşünüyorum. Bunu kafadan salladım. Ama süt tatlılarını sevdiğini biliyorum.
Sen de bence en sevdiğin tatlılar şerbetli tatlılar.
Ve şerbetli tatlıları seviyorum.
Hepsini seviyorsun.
Ve ben tatlı da pek <laughs> ayırt etmiyorum da tabii.
Allah ne verdiyse.
Bulduğumuz kadarıyla.
En büyük hayalimiz. Evet arkadaşlar, en büyük hayalimiz.
En büyük hayalimiz bir daire almak. Yani kendimize ait bir dairemizin olması.
Evet, bence eşimin de cevabı öyle, evimizin olması inşallah nasip eder.
Allah nasip ederse tabii. Nasip kısmet bu işler.
Çünkü kendi işimiz.
Kendi bir işletmemiz var, küçük de olsa bize şükür yetiyor.
Kendi.
Yani çorbamız kaynıyor. Bir de Allah nasip ederse kendi dairemiz olursa neden olmasın.
Evet arkadaşlar.
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Nasip kısmet bu işler.
Böyle bir video çekelim dedik.
Evet.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Hepinize hoşça kalın diliyoruz.
Hoşça kalın. Kanalımıza destek olmanızı bekliyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Yorumlarınızı görmek istiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.